Ha, hava soğuyor değil mi?
Hı hı. Çay çok güzel gerçekten.
Merhaba.
Merhaba. Tanrı yardımcın olsun kızım.
Ofise böyle mi gideceksin Sara? Biraz makyaj yapmalıydın. Dur ben sana yapayım.
Aa hayır, ben iyiyim.
Anne söylesene şuna.
Bırak olsun Minail. Eğer istemiyorsa yapmayın. Bundan sonra tam bir güvenle yüzleşmek zorunda. Çok çalış ve çocuklarını asla merak etme. Ben burada olacağım ve onlara çok iyi bakacağım, merak etme. Gözün arkada kalmasın kızım.
Tabii. Teşekkür ederim.
Hadi hemen yapalım, geç kalmayalım.
Tamam.
Hadi hadi, geç kalıyoruz.
Tamam.
Görüşürüz annem.
Hoşça kal anne.
Sabah, kendine ne yaptın böyle? Neden tüm ev işlerini bu durumda yapıyorsun? Herkes nerede?
Annem ve Sayza Rukiye teyzenin evine gittiler. İyi değilmiş, onu ziyarete gittiler.
Peki ya Şakil? Seni hiç umursamıyor mu? Annesine ve kız kardeşine bir şey söylemiyor mu?
Hayır İkra. Şakil çok iyi bir insan. Herkes de öyle.
Olsun Sabah. Eğer Şakil iyi olsaydı dudaklarınızda bir gülümseme olurdu. Gözlerinizde yaşlar olmazdı. Seni çok severdi. Seninle ilgilenirdi. Üzgünüm Sabah. Seni incitmek istemedim.
Buraya seninle konuşmaya geldim çünkü Cihan Zayıp bana böyle söyledi.
Cihan Zayıp? Düşündüm ki şimdiye kadar beni unutmuş olmalıydı.
Hayır Sabah. Seni unutmadı. Unutmayacak da.
Ah, zavallı Cihan Zayıp.
Oo! Şimdi anlıyorum. Eski komşumuz olarak burada olduğunu düşünmüştük. Ama işler başka yere gidiyor, öyle değil mi? Ve sen Sabah. Seni gerçekten alkışlamalıyım. Bunu şimdiye kadar unutmadın mı söylesene.
Sayza, böyle bir şey yok.
Sen bu evden hemen çık. Oğlum sana ne söyledi bilmiyorum ama o bizi sürekli aşağılıyor ve aşağılamaya da devam edecek.
Sazya yanılıyorsun bak.
Yeter. Şakel'in yanında bu konu konuşulacak. Aslında anne ve babanı da arayacağım. Bu bizim bir saygı meselemiz artık. Ve sen dışarı çıkmadın mı hala? Hadi çık buradan hadi.
Sayze, dur bir dinle beni.
Kaybol dedim.
Seni özlüyorum Rahil. Hayatta nereye ulaşırsam ulaşayım, her adımda, her zaman yokluğunu hissedeceğim. Beni burada çalışırken senin yerinde gördüğün için çok mutlu olmalısın Rahil. Bugünden itibaren Sara gibi değil, Bayan Rahil gibi yaşayacağım. İsminle çağrılmamı isterdin sen de, değil mi?
Girebilir miyim?
Cevat, sen miydin?
Evet, düşündüm de bu senin ilk günün. Birlikte öğlen yemeği yiyebiliriz.
Cevat, bugün öğle yemeği için ofiste olmam gerekiyor. Dışarı çıkamam.
Tamam o zaman. Çocuklara annenizin bize katılamayacağını söyleyeyim bari. Aslında arabada seni bekliyorlar ama. Sen gelmek istemiyorsan sen bilirsin. Onları tek başıma alıp götüreceğim o zaman.
Hayır, tamam. Tamam, seninle geleceğim. Çantamı alayım.
İşte bu tılsımlar hayatını kolaylaştıracak. Onların gücüyle her şey olabilir. Göreceksin, Fahir 180 derece değişecek.
Peki bu işe yaramazsa sonra ne olacak?
Neden olumsuz düşünüyorsun? Orası insanlarla doluydu. Onunla tanışmadan önce bir saat beklemek zorunda kaldım. Ve sen tamam inanmıyorsan yapma.
Anne neden duygusallaşıyorsun sen? Sadece bir kez söyledim.
Bak, her şey inandığın zaman olur. İnanmazsan her şey mahvolur. Bu yüzden sana diyorum ki ne yaparsan yap inanacaksın.
Evet.
Ve beni dikkatle dinle. Bu tılsımı alacaksın. Yiyeceklerinin içine koyacaksın. İyice karıştırmayı ihmal etme.
Hey, bu çok iyi bir haber. Beni şimdi tedavi etmelisin.
Ah, neden olmasın? Bir şey içmek ister misin bu arada?
Burada değil, dışarı çıkacağız. Ve ben bu muameleyi Cevat'tan alacağım, senden değil. Onu ara ve buraya gelmesini söyle.
Sanırım Cevat biraz meşgul.
Tamam, hadi gidelim, onu oraya çağırırız.
Aa, tabii ama önce bir telefonumu şarj edeyim.
Tamam.
İşten arıyorlar galiba.
Önemli bir şey varmış ama ben sonra halledeceğim. Biz yemeğimizi yiyelim.
Tanrı'ya yemin ederim Şakil. Böyle bir şey yok. Seni tamamen kabul ettim ben.
Eğer dediğin gibi olsaydı bunu çoktan unutmuş olurdun. Ama sen hala onu düşünüyorsun. Sanırım o çocukla gizlice görüşüyor.
Sazya! Tek bir kelime bile etmeyeceksin, tamam mı?
Neden beni susturuyorsun? Onunla konuş. Ona artık bu evde tahammül edemiyorum ben. Yeter.
Artık bu evde kalmayacak zaten.
Şakil.
Yukarı çık ve valizini topla. Ne bakıyorsun öyle? Bana o sahte gözyaşlarını gösterme. Git ve valizini topla. Git dedim. Birkaç gün sonra onu kendileri getireceklerdir.
Döner dönmez ev işlerine giriştin.
Sana yardım ettiğim zaman kendimi mutlu hissediyorum.
Söylesene kızım, işteki ilk günün nasıldı?
Çok iyiydi. Çok mutlu oldum. Rahil'in ofisinde, onun eşyaları arasında sanki o da oradaymış gibi hissettim.
Canım kızım, Rahil'i hatırlaman çok iyi bir şey. Ama onu hissetmek istiyorsan, onun hayatı olan çocuklarında hisset. Rahil onlarda yaşıyor. Her neyse, seni buraya çağırdım çünkü sen de Minahil ile meşgul olacaksın. Düğün hazırlıklarını sensiz yapamayız.
Hı hı. İş çıkışından sonra gidebiliriz. Böylece Minahil de bize katılır.
Bu çok iyi fikir kızım.
İhtiyacımız olan şeylerin bir listesini yapmam gerektiğini düşünüyorum. Böylece ne alacağımızı biliriz. Daha kolay olur.
Bu iyi bir fikir yavrum.
Bekleyin, açıyorum kapıyı.
Anne.
Ne oldu Sabah? Canım anlatsana, ne oldu?
Anne. Anne, beni evden attılar.
Bu kadar büyük bir karar almadan önce bir kez daha düşünmeliydiniz. En azından gelmemi beklemeliydin. Tamam mı? Beni yok saymamalıydın.
Anne onu dışarı attık. Boşanma falan yok. Bir iki gün içinde geri döner.
Gerçekten mi? Peki ya gelmediyse? Ya da ailesi onu buraya göndermediyse? O zaman ne yapacağız? Bu bizim için onlardan biraz para alma zamanıydı ve onu dışarı attınız. Git ve onu geri getir, kalk.
Anne hiçbir şey olmazdı. Birkaç gün orada kalmasına izin verin. Böylece o ve ailesi bir ders alır. Birkaç gün sonra onu kendileri getireceklerdir.
İşte bu kadar. İlk defa doğruyu söylüyorsun sen.
Çok pişman olacaksın Şakil, pişman olacaksın. Babası Ortodoks bir adam, eğer sinirlenirse onu senden boşatır. Bu bir sorun olacak, git ve derhal onu geri getir. Hadi, çabuk ol.
Anne bütün öfkesi boşanmayı duyunca artacak. Kızın ailesi böyle davranmamalıydı. Eğer böyleyse onlara bir ders vermeliyiz.
Oo. Önce kendinize bakın. Sonra başkası hakkında konuşun. Hiçbir ev işi yapmayı bilmezsin ama yapanı da evden kovarsın. Bütün bu işleri kim yapacak? Söyle, kim yapacak, ha?
Ne olursa olsun anneni dinleme Şakil. Bir süre orada kalmasına izin ver. Sonra tıpış tıpış dönecek.
Merhaba.
Bugün geç kalmadın mı?
Çok işim vardı. Yeni bir vaka geldi ve saati fark etmemişim. Geri döndüğümde Nimre ve Ali ile oynayacağımı düşündüm ama uyumuşlar. Sen de meşguldün. Ruby ofisime geldi ve düğün ikramlarımızı soruyordu. Seni aradım ama aramadın beni.
Bir şey yapalım mı? Hadi dışarı çıkalım.
Gerçekten mi Cevat?
Evet.
Nereye gideceğiz?
Film izleyebiliriz.
Tamam, hemen üstümü değiştirip geleyim.
Aa, oldukça güzel görünüyorsun.
Vay canına. Çok değişmiş görünüyorsunuz Cevat Bey. Her şey yolunda mı?
Ha, her şey yolunda. Aslında harika.
Tamam, Sara'ya da bir sorayım.
Hayır, yalnız gidelim lütfen, lütfen.
Onun da gelmesini istiyorum. Değişiklik olur, iyi gelir ona. Film izlemek için bizimle birlikte geleceksin.
Minahil, ben orada ne yapacağım? Her neyse, ben üçüncü olmak istemiyorum.
Merak etme, üçüncü bir tekerlek olacak kadar romantik değiliz. Gel hadi lütfen, çok eğleneceğiz.
Tamam. Bırak öyle olsun, neyse. Çok yorgunum.
Minahil, gelmek istemiyorsan neden ısrar ediyorsun? Gerek yok buna, hadi gidelim.
Tamam, çantamı alayım geleyim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Hayatım, nereye gidiyorsun?
Şakel'in evine gidiyorum. Ve bence sen de gelmelisin benimle. Kızımıza nasıl böyle davranabilirler, nasıl evden atarlar?
Öfke yüzünden işler çirkinleşebilir. Biraz sabırlı olun lütfen. Belki de Razia bizi arar yani.
Onların çağrısını beklemeye devam edemem. Eğer boşanmak istiyorlarsa o zaman ne yapacağız? Bir an önce hareket etmeliyiz.
Bak biraz kork, Tanrı korusun. Tamam, seninle geleceğim ama orada duygusal olma, sabırlı olmalı. Bu kızımızla ilgili bir konu, öyle değil mi? Lütfen.
Ben de seninle geleceğim.
Hayır canım, konuşalım bakalım ne düşünüyorlar. Seni nasıl böyle gönderebilirler? Bu çok ayıp. Sana böyle davranmalarına izin veremem kızım.
Tanrı seni mutlu etsin kızım. Sen gerçekten iyi bir kızsın. Her şey yoluna girecek. Hı?
Ben bakarım.